Her zaman arkadaşlar, ben e, Musa Avcı'nın e, bu bir videoda işte daha beraberiz. Yanımda kimse yok, tek başıma konuşamadım çünkü aşağıdan bana bir şey yazdılar. Çok yavaş topladım chest'i nedense. Bilmiyorum tam olarak nedenini. Aşağıdan bir şey yazdılar bana, siz de görmüşsünüzdür zaten. Ona cevap verirken o kalktı bir. Ona cevap vereyim derken tamam, balta bulduk. Geri bunu da giyeyim. Şunu da giyeyim. Rotama doğru gideyim. Gerçi ikinci rotam. Rotama gidemedim. Çünkü yanlış yere geldim. Lan ne oldu? O yüzden fazla gidemedim kendi rotama. Bundan da çok iyi bir şey çıkmaz açıkçası. Şunu şuraya at, şunu da şöyle atayım, şunu üç alayım. dört, beş, altı, yedi, dokuz. Bir de onda. Kusura bakmayın, öksürdüm, boğazım acıyor bu arada. Çok var. Her neyse. Burada bir ses var. Ayak sesi geldi gibi geldi. Gibi geldi. Neyse. <laughs> Yok bir şey. Şuna, şunları atacağım ya. Şunu koyacağım yerine. Sanırım bloklar bir tek oldu. İşte değilim. He. Şu an oynadığım texture yani bildiğim texture değil. Bayağı önce yüklemiştim ama ya ilk defa oynuyorum. Burada epic yok. Şuradan şu şekilde inelim. Şuraya doğru gideceğim. Şu tamam. Nasıl bir kafalık ya. Şurada bir tane tier bir var. Almışlar bunu. Ah, F P S. Ah, burası. Yok, çekiyorum gençler. Yani ben de kendime çekecektim ama <clears throat> benim T M'de bir sorun oluştu. Olta. Olta hani şeyde böyle duruyor ama normalde böyle duruyor. Bir yedi oltası gibi duruyor. Ama bir sekiz oltası nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Yani burada ince duruyor. Ama evet, da bir yedi oltası gibi duruyor. O da tier one. Tier one yani. Şurada chest yok diye hatırlıyorum. Yok. Oha. Team değilsinizdir ya. Bir tane F N S yapacağım. Lazım olur.
Üçlü teamlerse hani gerçekten kesmek yok ki değiller. İnşallah ikili teamde değillerdir. İkili teamler. Şunları bir, ben bir dağıtsam. Dağıttık. Adam da geliyor. Türk dili. Sen bana dalmazsan ben sana niye dalayım? Buna da bekleyeceğim ya. Skype'tan da mesaj geldi. Hemen biri gelmeden şu telefondan bakayım Skype'daki mesajı da. Şunu şöyle sesli alayım. Skype'a girelim. Ben burada gap'i alacaktım ya. Kim mesaj atmış? Bakıyorum. Ne almışlar? Bu mu? Bu mu? İlaç dedim, bu ne? <laughs> Ah, F P S. Neyse. Bu benim için geldi ama e, videodan sonra bakarım artık. Hemen şuraya şöyle yavaşça inelim. Şuraya bakalım. Bir şey yok. Abi nasıl düşüyorum ben ya? Neyse. Konum bu arada hani az bir vakit kaldı ama yine de söyleyeyim. Konum ne gibi videolar gelecek. Yani ne seriler olacak gibi bir şey. Konum. Konum bu. Sniper arada bir şey kullanabiliriz. Adamlar sadece kılıçla öldürdük. Bunu yiyeyim de. Tam şurada F P S iyi oluyor, ben buraya gidiyorum. Orada adam vardır ya büyük ihtimalle. Genelde çoğu kişi buraya geldiği için tamam da kötü bizim. Allah. Suya atlama sesi gibi bir şey duydum. Hmm.
Adam. Full set. Vuramadım. Vurdum. Vurdum. Çok iyi, iki kere üst üste vurduk. Şöyle kesersek. Hayır. Sen niye geldin? O kestim galiba. Kestim. O ikisini kestim. Hayır abi, üçüncüsü gelmesin. Yapıl yemek istiyorum. Hayır, kendim yaktım, inanmıyorum yaptığıma. Kestim. Hayır. Oh. Abi öldüm ya, çok korktum. Buradan şu kafalı almak istiyorum. Oh. Adeta altıma sıçtım. Şu anda bir katliam yaptık. Şunu da yak ya. Şunu al, şunu yak. Biraz da abi onu kendim yakmasaydım onu da alıyordum ya. Evet, başka adam daha geliyor ve canım gerçekten çok az. Çok da az sayılmaz gerçi de biraz oklayacağım. Bunları almasak da olur gerçi. Herif beni karada bekleyecek büyük ihtimalle hani. Bence yaptığı şey ona kalırsa çok iyi. Ee, karada savaşma benim için her zaman daha iyidir. Ben de yedim o taktiği. Hayır. Burada karşı yapıyoruz. Uğraştırmadı bizi. Bayağı bir ok yapabiliyorum. Biraz F N S yapacağım. Şöyle üç tane yeterli olur. Bence arkamdan herif geldi. Gerek itemların alma sesinden duydum. Gerek de herif kaçtı ya. İhtimalle yuvarlak çizecek. Başka adamdan mı çıktı onun önüne? Yok, çıkmamış. Şöyle bir tane ok atacağım. Tutturamadım. Okumu aldı. Düşmesen çok iyi olur. Ama düştüm. Kovalayacağım ki deathmatch'e kalabileyim.
Hmm, adam mesaj attı. Bu oyundan sonra ona döneceğim. Herifi kaybettim adaya bakarken. Evet. Her neyse ben biraz ok yapayım. Bayağı iyi bir okumuz oldu. Bayağı da F N S'miz var. İyi. Bu arada sanırım ikinci videomu tek başıma çıkartıyorum. Şunu hemen sen kanka video yazayım da. Kanka bir dakika video. Başka bir attım olsa kanka yazdı. Evet yazalım. Aslında şuradan ben hemen kendime şey alsam. Rahatsız etmeyin alayım da. Bir dakika adamla gelmesin de sonra. Görmeyelim. Birinden tasarım istemiştim. O da sanırım yapmış. Adam yok mu? Adam. Adam ha var. I P S. Kestik. Aferin sattım neyse. Bir tane F N S'den bir şey olmaz. Burada gençler makro değilim. Zaten e, hani makro olsaydım kılıcın Regen ve bu Dog and Wolves. Biri bana hack diyormuş. Ee, Skype'si varsa eklesin beni. Yazalım da. Bu arada Skype'ım ve seçti. İsteyen eklesin, kabul ederim. Edir, e, kabul ederim. Yani kabul ederim. Gerçekten çok fazla hack diyen var. Yere makro falan. Hani bunları bana söyleyebilirsiniz. Abi dur veya siz söyleyebilirsiniz abi ben makro diyorum falan sana falan. Ben kendimi ispat et. Oh güzel. Şöyle şununla oklayacağım.
Çok güzel.
I can breathe again, I can see again, I can feel how it feels to be free again.
Evet.
I can dream again, I believe again. I see angels looking down in astonishment, and my heart is beating.
Ben